Vücudun dekolte bölgesine uygulanan bakım prosedürüdür. Göğüs ve dekolte bakımına ilk olarak temizleme sütü ile bölge temizlenerek başlanılır, ardından peeling ile arındırılır, maske ve masaj ile sonlandırılır. Dekolte bakımında herhangi bir cihaz kullanılmaz ve manuel olarak gerçekleştirilir. Dekolte bakımı bölgede profesyonel bir bakıma ihtiyaç duyulduğu dönemlerde, özel günlerden önce dekolte bölgesinde daha parlak ve canlı bir görünüm elde edilmek istendiği her an uygulanabilir. İşlem süresi ortalama 25 ile 30 dakikadır. Dekolte bakımı öncesi bölge temizlenmeli ve kozmetik ürünlerden arındırılmalıdır. Her cilt bakımı uygulamasından sonra olduğu gibi dekolte bakımından sonra da muhakkak güneş koruyucusu kullanılmalıdır.